Burası çok karmaşık. Hele Söğüttepe, Harhor, o sabah virajlardan geçerek geldiğimiz yer yumurta kolisi gibi. Vadi tepe, vadi tepe, vadi tepe. Böyle bir yerde doğru birliğe, doğru mermiyi götürmek başlı başına bir mucize. Çünkü henüz milli orduyu yeni kurduğumuz için bırakın bir tümenin bütün silahlarını, aynı alayın taburlarında bile farklı tüfekler var. Hatta biz bazen bulduğumuz bir şehidin hangisine ait, hangi birliğe ait olduğunu biraz da bu mühimmatlardan dedektiflik yaparak bulmak zorunda kalıyoruz. İşte şimdi Kütahya Eskişehir muharebelerinden hemen sonra İsmet Paşa'nın yirmi Ağustos'ta yayınladığı bir tebliğ var, bir genelge var. Daha doğrusu bir cephe emri veriyor bütün birliklere. Diyor ki Kütahya Eskişehir muharebelerinde mühimmatı biten, cephanesi biten askerin Osmanlısı olan var mı? Bende Alman bitti, Almanı olan var mı diye bağırdığı duyulmuştur. Düşmanın da bünyesinde Türkçe bilen, bizim dilimizi bilenler olduğunu unutmayın. O yüzden önümüzdeki muharebede kesin surette bu şekilde mühimmat istenmesi yasaklanmıştır der.
Herkese Yeni Ankara YouTube kanalından merhaba. Ben Yeni Ankara muhabiri İpek Çakır. Bugün Sakarya Zaferi'nin yüz dördüncü yıl dönümünün kutlaması ve o zamanları tekrar anmak için tam da yerine geldik. Ankara Hayman-, Haymana'dayız. Gülçeşme Yaylası'ndayız. Burada da Yunan askeriyle Türk askeri büyük bir çarpışma yaşadı. Bu muharebelerin devamını da izleyip göreceğiz. Şu anda buradaki insanlar toplandı ve şehit mezarlarını ziyaret ediyor. O anları, o duygusal anları bizler de gözlemliyoruz. Bakalım şimdi çevredeki insanlara soracağız. Onlar ne düşünüyor?
Çok çok duygusal. Yani Süngü Savaşı'yla e, bir alay tümeni yok etmesi. Yani üç yüz e, bir tümen ne kadardı? üç, e, üç bin kişiye yakın galiba. Veya üç alaydan dolayı yani üç üçe bir şeyimiz var dezavantajken de süngü elimizde silah yok, şey yok. Sadece süngüyle bunu başarmak muazzam bir şey. Yani biz bu insanlara çok şey borçlu olduğumuzu anladım. Ee, denecek ne var ki? Yani bu insanlara ne yapsak az, ne dilesek az. Bunların şeyi ödenmez. İyi ki varlarmış. Bu vatanı bize emanet etmişler. Biz elimizden geldiği kadar onlara e, desteğimizi sunacağız.
Selim Hocam bu konuda uzman olduğunu ben epeydir takip ediyorum, biliyorum. Kitaplarını da okudum. Ee, yani orada anlattığının belki e, çok çok daha fazlasını e, okuyarak yaşamak isterseniz e, Selim Hocam'ın Sakarya kitabını kesinlikle tavsiye ederim. E, şimdi oradaki sayfalarca anlattığını burada Elinde mikrofonla bence çok yeteri kadar şey yapamıyor. Belki kelimelere dökemiyor ama e, özellikle işte General Papulas'ın Çaldağ'ını aldıktan sonraki e, psiko, psikolojik durumunu kitabında çok çok daha güzel anlatmış. Çünkü e, işte Papulas tepeye çıktığında demiş ki ben zafer kazandım ama tepe tepe tepe, ben bir tane tepeyi almak için işte askerimin üçte birini kaybettim. Bir tepeyi aldım ama bakmış Ankara yönüne doğru yüzlerce tepe var daha. İşte orada umutsuzluğa kapılmış ve biz zaferi zaten orada kazanmaya başlamışız.
Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüz dördüncü yıl dönümünde bizler bugün Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Gençlik Hizmetleri Spor Müdürlüğü'nün de bizler için düzenlemiş olduğu bu anlamlı etkinlikteydik. Selim Erdoğan, yazar tarihçi Selim Erdoğan'ın da rehberliğinde tarihimize ışık tutuldu ve o savaş anlarına, muharebe zamanlarına gittik ve şehitlik anıtlarını gördük. Orada duygusal anlar yaşadık. Şimdi de Polatlı'dayız ve Polatlı'da Duatepe'deyiz. Duatepe'de de Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde şehitlerimizin mezarlarını gördük ve onların ruhu için dualarımızı okuduk. Allah kabul etsin ve bizler de bundan sonra tekrar yola çıkacağız. Herkese teşekkür ederiz. Yeni Ankara'dan sevgilerle.
E, Selim Erdoğan hocamızın mihmandarlığı muhteşemdi. Yani e, tek dileğim e, bunun dalga dalga ülkemize, ülkemizin insanına, gençliğine e, yayılması ve milli şuurun, milli duygu, duyguların böyle damla damla gönüllere zerk edilmesini ve bu toprakların bir daha bu felaketleri yaşamaması adına Türk milletinin bu duyguları fazlasıyla, ziyadesiyle haz etmesini ve yaşamasını diliyorum. Tek dileğim. Ben bunları yaşadım, fazlasıyla gördüm. Ama bir Ankaralı olarak e, yeni fark etmiş olma, olmak da benim için bir e, şeyi oldu, yani zul oldu daha doğrusu. E, keşke daha önceleri görse, gezseydim ve bunu anlatsaydım diye hep hayıflandığım olmuştur yani.
Organizasyonuna Düzce'den katılıyorum. Çocuğumla birlikte geldim. on üç yaşında oğlum var. Onunla birlikte geldim. Ben milli mücadele tarihine özellikle Çok ilgisi olan biriyim. Yani çok hem okurum hem de işte organizasyonlara katılırım. Bunu ben yani o dönemde geçmişte yaşayan insanlara karşı bir borç olarak kendimde görüyorum. Ben bu borcu yani ödemek için aslında hem de o günlerin ruhunu hissedebilmek için, daha iyi hissedebilmek için, o yokluğu, o mucizeyi nasıl gerçekleştirdiğini insanların görebilmek için yani ben bunu hem okuyarak hem de gezerek e, harp coğrafyasında e, yaşayarak ben bu ruhu hissediyorum. E, bunu ben kendi çocuğuma da ve işte sonraki nesillere de, onun çocuklarına da aktarabilmek için yani hem bilgi hem e, gerekli olan dokümanların hepsini oluşturup o şekilde geç, geleceğe bir miras bırakmak için bir şey içerisindeyim, gayret içerisindeyim. Yani bu insanların bu mücadelesini e, görüp de yani özellikle yani ona kayıtsız kalmak yani bir Türk vatandaşı olarak yani benim ve diğer insanların da yani e, yapmaması gereken bir şey. Bundan sonraki katılımlara da devam edeceğiz. Geç, geçtiğimiz yılda da yine Afyon'da Dumlupınar Meydan Muharebesi'ndeki etkinliklerde bulunduk. Bu yılda Sakarya Meydan Muharebesi'ndeydik. Birçok yerdeki şeyleri tamamladık, organizasyonları ve son olarak yani Duatepe'de e, finali yaptık. Çok güzel bir etkinlikti. Doya doya geçti ve çok bilgi sahibi olduk. Çok memnunuz, mutluyuz.
E, çok duygu yoğunluklu bir gündü. Ben de e, ilk defa milli mücadelenin geçtiği toprakları gezme fırsatı buldum. E, çok mutluyum. İnşallah tekrarlarına da katılacağım. Herkese tavsiye ederim katılmasını.
Ankaralı bir Türk çocuğu olarak e, ve Haymanalı ve Polatlılı biri de olarak bu iki harp sahasının e, yakınlarında doğan ya da bizatihi içinde kütüğü bulunan biri olarak yani öncelikle Atatürk'e müteşekkiriz. Silah arkadaşlarına, şehitlerimize ve gazilerimize müteşekkiriz. Bu memleketi işgalden kurtardılar. Milletin iradesini dağıtmaya çalışan bir düşman ordusuna kahramanca cevap verdiler. Yunan ordusu bütün Türk ocaklarını, Müslüman ocaklarını söndüre söndüre buraya geldi. Biz bu topraklarda onlara dur dedik. Bunun şerefini bize yaşatan, bugün bağımsız bir Türkiye'nin onurlu ve şerefli evlatları olma haysiyetini bizlere nakşeden bütün şehitlerimiz, gazilerimiz, komutanlarımız ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bu şehitliği de inşa eden, şehitlerimizi onurlandıran tüm yetkililere ve mercilere de teşekkür ediyorum.